Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef Yusuf'un psikolojisi bozuldu. Yusuf kimi severse kötü bir şey olacağını düşünüyor. Yaman ve Nana Yusuf'un bu durumuna çok üzülecek. Nana Yaman'dan intikam almak için geldi. Ama Yusuf'un durumu yüzünden Nana şimdilik Yusuf ile ilgilenmek isteyecek. İdris şu anda yaralı ama hem Yaman'a hem de Nana'ya kızgın İdris. İblis İdris kendine gelir gelmez şeytani bir plan ile tekrar ortaya çıkacak. Nedim yine işini doğru dürüst yapamadı. Nedim birçok adamla, neredeyse bir orduyla birlikte gittiği halde İdris'i yakalamayı başaramadı. Yaman kendi işini kendisi yapsın. Yaman eğer başkalarına güvenmeye devam ederse İdris'i asla yakalayamaz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yakında bir at binme sahnemiz olacak. Yaman Seher ile ilgili anılarını hatırlayacak. Yaman Nana'nın geçmişini öğrenince Yaman giderek Nana'yı anlamaya başladı. Yaman yavaş yavaş Nana'ya güvenmeye de başlayacak. Ben Nana ve Yaman arasında kolayca bir aşk yaşanacağını düşünmüyorum. Ama Yusuf'un iyiliği için Nana ve Yaman birbirlerine yakınlaşacak. Belki de iki dost gibi. Hem kavga edecekler hem de Yusuf için bir arada olmaya çalışacaklar. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.